Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hemen başlıyoruz. Georgi Karaslavov'un Partizan romanındayız bugün.
Evet, özellikle de genç kahraman Lenko'nun hikayesine odaklanacağız.
Aynen, elimizdeki kesitler Lenko'nun, yani Bulgaristan'daki o çatışma yıllarında yaşayan küçük bir çocuğun gözünden olayları anlatıyor. Onun nasıl masum bir çocuktan olayların hem tanığı hem de bir parçası haline geldiğini göreceğiz.
Amacımız da bu aslında. Yani bu zorlu şartlar, savaş ortamı genç bir ruhu nasıl etkiliyor, nasıl dönüştürüyor, ne tür seçimler yapmak zorunda kalıyor?
Kesinlikle. Sizin için de bu bir çocuğun korkuyla cesaretle nasıl başa çıktığını, nasıl büyüdüğünü anlamak için bir keşif olacak diyelim.
O zaman başlayalım. Lenko'nun dünyasına girelim.
Başlayalım. İlk başta her şey sanki hani normal bir köy hayatı gibi görünüyor, değil mi?
Evet, yoksulluk var tabii. Bir de köyün zengini Palamidov ailesi. Lenko'nun babası da onların değirmeninde çalışıyor.
Hatta babanın gizlice un getirmesi falan o dönemin zorluklarını hemen hissettiriyor.
Aynen öyle. Ama bu sakinlik çok sürmüyor tabii.
Hemen o sosyal farklar kendini belli ediyor. Bir yanda Palamidovlar, oğulları Genko ve Krum, özellikle Krum önemli olacak sonra.
Diğer yanda da onlardan farklı karakterler var. Mesela Genço amca, arıcı, iyi kalpli biri.
Ama Lenko için belki de ilk hayal kırıklığı Palamidovların torunuyla arkadaş olmaya çalıştığı an.
Evet, o zengin çocuğun tavrı. Kaynakta geçiyor ya, alaylı bir gözle baktı, fakir avlusuna güldü diye.
İşte orada Lenko o sınıf farkını, dışlanmayı ilk kez tadıyor sanki.
Bu da onu biraz kendi içine itiyor. O dere kenarındaki gizli yeri var ya, şimşirler, böğürtlenler arasında.
Sığınağı, evet.
Orası sadece oyun yeri değil, aynı zamanda bir kaçış noktası onun için. Kitap okuyor, düşünüyor.
Eski söğüt ağacı falan, köyün geçmişine bir pencere gibi ama ironik bir şekilde tam da orası onu tehlikenin merkezine çekiyor, değil mi?
Tam olarak öyle. Koritkov ailesi devreye girince işler değişiyor. Lenko'nun arkadaşı İskra'nın ailesi.
Fakir ama gururlu bir aile. Bir de İskra'nın abisi var, Todor.
Partizanlara katıldığı söyleniyor onun da. Todor kaybolunca İskra'da bir sessizlik başlıyor. İşte bu fırtına öncesi sessizlik gibi.
Ve Lenko, o çok sevdiği söğüt ağacının tepesindeyken, o sığınağındayken bir konuşma duyuyor.
Hem de ne konuşma! Krum Palamidov ve misafiri Kikiritkov. Koritkovların evini yakmaktan, aileyi sürmekten bahsediyorlar.
Kullanıldıkları ifadeler çok korkunç. Demir yumrukla vurarak yılanın başı ezilmelidir. Bir çocuk için bunu duymak.
Travmatik. Sadece korku değil, dünyanın ne kadar acımasız olabileceğini anladığı an belki de.
Üstelik kendi babasının adı da geçiyor konuşmada. Abisi Nasko hapiste ya, komünistlere katıldı diye. Babası da şüpheli durumda.
Yani tehlike artık çok kişisel Lenko için. Beni görseler ne yaparlardı korkusu bir yanda, Iskra ve ailesi için endişe diğer yanda.
İşte o an bir karar vermesi gerekiyor. Sessiz mi kalacak yoksa?
Harekete geçecek ve geçiyor. Çok büyük bir risk alıyor. Korkmasına rağmen gidip İskra'nın annesi Minka teyzeyi uyarıyor.
Bu Lenko'nun masumiyetten çıkıp sorumluluk aldığı ilk büyük adım.
Aynen. Kaynaktaki o ifade çok etkileyici. Kendi tehlikeye uğrasa da onu kurtarmaya hazır olduğunu göstermesi lazımdı. Artık seyirci değil.
Ama bu sırrı saklamak zorunda kalması hem de annesinden bile, bu da ayrı bir yük.
Çok ağır bir yük. Ve maalesef uyarısı tam olarak işe yaramıyor. Jandarmalar geliyor.
Evet, o sahne. Cip, kamyonlar, subaylar, Kumyu, Kiti Kirtikov hepsi orada. Koretkovların bahçedeki evi yakılıyor, Lenko uzaktan izliyor.
Çaresizlik ve şiddet. Sonra köydeki evlerini basıyorlar, Minka teyze tutuklanıyor, İskra ortada yok.
Yetkililer sinirli. Özellikle o Kiki Titrikov, burada bir teşkilat var, bir yılan var diyor. Köyde bir örgüt olduğundan şüpheleniyorlar.
Baskı artıyor tabii. Muhtar bile tir tir titriyor. Bu gerginlik Lenko'nun evine de yansıyor, annesi endişeli, sararıp soluyor.
Bir de hapisteki Nasko abiye paket gönderme meselesi var. Parasal sıkıntı. Lenko paketi postaneye götürme işini üstleniyor.
Gündelik hayatın zorlukları da devam ediyor yani bir yandan.
Tam o sırada Lenko yine kilit bir şey fark ediyor. Kumyu, Palamidov'u o yakılan bahçenin oralarda dolaştırırken görüyor.
Ve bunu gidip dayısı Minu'ya anlatıyor. Bu basit bir dedikodu değil artık.
Güvenmeye başlıyor.
Evet, insan ona güvenebilir mi acaba diye düşünüp evet güvenebilir diyor. Bu Lenko'nun direnişle ilişkisinin başladığı an.
Minu'nun de partizanlarla bağlantısı olduğu ortaya çıkıyor.
Aynen, partizanların yani Todor ve Andrey'in acil silaha ihtiyacı var. Silahsız kimseyi kabul etmiyoruz diyorlar.
Şüpheler de Kumyu ve Palamidov'lar üzerinde.
Kimden isteyecekler silahı araştırmasını? Tabii ki Lenko'dan. Minu, Palamidov'larda silah var mı bir bak diyor.
Bu artık bir çocuğun görevi olmaktan çıkıyor. Çok tehlikeli bir iş.
Ama Lenko bunu bir gurur meselesi yapıyor neredeyse. Kaynakta kahraman diyorlardı, yaşlı adamlar gibi sorumlu hissediyordu diye geçiyor ya.
Evet, çok ilginç bir psikoloji. Tehlikenin farkında ama kendini kanıtlama isteği de var.
Ve başarıyor da. Gizlice eve giriyor, silahları buluyor, iki tüfek, bir tabanca, fişekler, hatta bir kedi yüzünden yakalanma tehlikesi atlatıyor.
Sonra onları kendi evlerinin avlusunda saklıyor. Gece de Minu ve Petü Peçenkov'la buluşup teslim ediyor.
Petü Peşenkov'un o sevinci, şimdi isterse karşıma Hitler'in kendisi çıksın demesi, silahın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor onlar için.
Minu'nun uyarısı da önemli. Sen korun, yine lazım olacaksın bize. Sanki olacakları biliyor gibi.
Maalesef öyle.
Bu silahlarla partizanlar hemen belediyeyi basıyor, daha fazla silah alıyorlar, 7 genç daha katılıyor onlara.
Ama bu eylem çok daha büyük bir baskıyı getiriyor beraberinde. Kikirdikov ve diğerleri köye dönüyor.
Ve bu sefer çok daha acımasızlar. Toplu tutuklamalar başlıyor. 52 kişi. Aramalar, işkenceler, 5 kişiyi kurşuna diziyorlar.
Korkunç. Minu kaçmayı başarıyor ama Petü Peçenkov.
Evet, Petü bir çatışmada yaralanıyor ve yakalanıyor. Daha da kötüsü üzerindeki tüfeğin Palamidovlardan çalınan silah olduğu anlaşılıyor.
Bu Kikirdikov için bulunmaz fırsat tabii.
Hemen hastanede sorguya çekiyorlar Petü'yü. İyileştirme vaadiyle silahı kimden aldığını, yani Lenko'nun adını vermesini istiyorlar.
Ama Petü konuşmuyor. O korkunç işkencelere rağmen. Kaynaklardaki anlatımlar bile insanın kanını donduruyor. Yarasını deşip tuz serptiler, ayak parmaklarını yaktılar.
İnanılmaz bir direniş. Son anlarında sadece Len diyebiliyor ve ölüyor. Lenko'yu ele vermiyor.
Kikirdikov çıldırsa da artık elinde bir ipucu var. Şüpheler direkt Lenko'ya dönüyor.
Kaymakam sorguluyor Lenko'yu, çocuk inkar edince de onu mahzene atıyorlar.
Kaymakamın lafı çok kötü. Bu akşam onu fareler kemirsin de bakalım yarın yine susacak mı?
İşte o mahzen Lenko için başka bir kırılma anı. Karanlık, korku, annesini düşünüyor ama pes etmiyor.
İnanılmaz bir şey yapıyor. O demir parmaklığı eğerek pencereden kaçıyor. Kaynakta demir parmaklık çocuğun kuvveti karşısında durmadan batıyordu diyor. O güç nereden geliyor acaba?
Hayatta kalma içgüdüsü, belki de biriken öfke, bilmiyorum ama başarıyor. Bu kaçış sadece fiziksel bir kurtuluş değil, artık geri dönüşü yok.
Evet, eve dönemez artık. Tek bir yol kalıyor.
Doğrudan partizanlara gitmek. Blatniçevo'ya doğru yola çıkıyor, İskra'yı Doktor Stoev'i bulma umuduyla.
Orada İskra'yla kısa bir anlığına tekrar karşılaşıyorlar. Sonra Petra teyze ve Doktor Stoev yardım ediyor.
Ve uzun, yorucu bir gece yürüyüşüyle dağlara, partizan kampına ulaşıyor.
Artık o eski köy çocuğu Lenko yok, yeni bir hayata başlıyor.
İlk başta biraz yabancılık çekiyor tabii. Partizan adı bile yok henüz. Demek senin henüz partizan adın yok diyorlar.
Basit işler veriyorlar başta, aşçı diye takılıyorlar hatta.
Ama çabuk öğreniyor, silahın bir partizan için ne demek olduğunu anlıyor. İyi bir silahla partizan kendisini kuvvetli, cesur hissediyordu.
Eğitim alıyor, Minu dayısı yardım ediyor. Atış talimlerinde çok başarılı oluyor hatta.
Evet, şaşırtıyor herkesi. Sonra yemin töreni. Artık o şanlı İliç.
Gençlik örgütüne de kabul ediliyor.
Resmen bir partizan artık. Bu arada Boyka diye bir kız partizan var, ona çok iyi davranıyor.
Evet, anası kardeşi gibi kaygı gösteriyordu diyor kaynakta. Belki de o aile sıcaklığını buluyor biraz onda. Ama savaş bu. Huzur uzun sürmüyor.
Maalesef kampın yeri ihbar ediliyor. Bir köylü muhtara söylüyor, o da yetkililere.
Ve baskın başlıyor. Çok şiddetli çatışmalar oluyor. Minü yine mitralyözle döktürüyor adeta. Lenko da çatışmada hafif yaralanıyor hatta.
Kurşun sıyırmış sadece. Ama kötü haber geliyor. Boyka ölüyor.
Evet, Boyka ve iki partizan daha şehit düşüyor. Bu Lenko için çok büyük bir kayıp. O acı nefrete dönüşüyor. Bu acı iş Boyka'yı öldürenlere karşı bir nefrete döndü diyor.
Dayısıyla konuşması biraz teselli oluyor belki ama kamp dağılıyor, eşyaların çoğu kayboluyor, zor günler başlıyor.
Yine de mücadele devam ediyor. Yeni katılanlar oluyor, yeni silahlar geliyor. Tabur tekrar güçleniyor. Lenko da artık daha tecrübeli, daha sert.
Hatta ormanda tesadüfen jandarmalarla karşılaşıyor. Neredeyse yakalanacakken.
Kendisini götüren jandarmayı zekice pusuya düşürüyor. Maxim diye başka bir partizanın yardımıyla jandarmayı etkisiz hale getiriyorlar.
Bu, Lenko'nun artık sadece cesur değil, savaş taktiklerini de öğrendiğini gösteriyor.
Hemen ardından da büyük bir çarpışma oluyor ve partizanlar kazanıyor. Çok sayıda silah ele geçiriyorlar.
Tam bu sırada büyük haber geliyor. Sovyet ordusu ilerliyor, Bulgaristan'da Vatan Cephesi hükümeti kurulmuş, savaş bitiyor.
Evet, partizanlar köye iniyor ve Lenko için bir hesaplaşma anı daha geliyor. Trende Kikiritkov'u görüyor, subay kılığında kaçmaya çalışıyor.
Hemen Todor Koritkov'a haber veriyor tabii.
Sonuç, Kikiritkov ve işbirlikçisi Kumyu Palamidov tutuklanıyor. Lenko'nun düşüncesi manidar. Ah, eski dostlar yine toplandılar. Halk herkesten hıncını alacak.
Bir devir kapanıyor onun için. Köye dönüş, ailesine kavuşuyor. Annesi, babası, hapisten dönen Nasko ağabey. Çok duygusal anlar.
Ama tam her şey yoluna girdi derken Nasko tekrar cepheye gitmeye karar veriyor. Barışın ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu gösteriyor bu da.
Ve en sonunda Lenko ve Iskra okula dönüyorlar.
Çok çarpıcı, değil mi? Bütün bu yaşadıklarından sonra Lenko'nun en çok sevindiği şey okuldan bir gün bile kaybetmediği olması.
Evet, inanılmaz. Sadece okula dönmek değil bu sanki. Kaybettiği çocukluğa, normalliğe, geleceğe dönme isteği gibi.
Kesinlikle.
Lenko'nun yolculuğu, yani masumiyetin nasıl yitirildiğini ama aynı zamanda insanın en zor koşullarda bile nasıl direndiğini, öğrendiğini, umut ettiğini gösteriyor.
Gerçekten öyle. Bu alıntılar bize sadece tarihi bir olayı değil, bir çocuğun iç dünyasındaki o büyük değişimi, ahlaki yolculuğunu anlattı. Korkuyla başlayan bir hikaye, sorumluluk, cesaret ve sonunda bir parça adaletle bitti sanki.
Ama tabii bu yaşananların izleri kolay kolay silinmez. Lenko'nun hikayesi hem o dönemin acımasızlığını hem de dayanışmanın, ideallerin gücünü gösteriyor. O okula dönüş de yeni bir başlangıç umudu aslında.
Peki sizce, yani dinleyicilerimiz için soruyorum, bu kadar genç yaşta, bu kadar ağır olayların içinde olmak bir insanı nasıl kalıcı olarak değiştirir? Lenko'nun onca ölümden, savaştan sonra en çok okula dönmeye sevinmesini anlama geliyor olabilir. İşte bu sorularla bu derinlemesine incelememizi noktalayalım.